Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ıı, görsel sanatlar ilk videomu çekiyorum. Daha doğrusu nasıl desem, benim oyun videolarım vardı. O videoları sildim arkadaşlar. Yeni gelenler için söylüyorum bu arada. O videoları sildim. Artık bu kanal görsel sanatlar kanalı. Arkadaşlar içeride de kuşlarım ses yapıyor. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, bugün yine çok değişik bir şey yapacağım. Ee, bu bunlar bundan yapacağım arkadaşlar. Bakın. Bundan. Böyle bir şablon çıkartın. Hayvan. Hayvan şablonu çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Bir tane hayvan çiziyorsunuz yani arkadaşlar. Bir tane kağıda. Arkadaşlar ben yine böyle bir tavşan çizdim. Bakın. Evet arkadaşlar, size hemen malzemelerimizi sayıyorum. Arkadaşlar bir tane makas, kurşun kalem, herhangi bir yapıştırıcı, şablonumuz, şöyle tavşan şablonumuz ve arkadaşlar abur cubur kapları olabilir. Ondan sonra herhangi bir ben gazete seçtim. Bunu da gazeteyle yaptım. Arkadaşlar isterseniz yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak ıı, gazeteleri değişik bir şekilde ıı, makasla keseceğiz. Evet arkadaşlar, gazetemizden hemen kesmeye başlayacağım. Şöyle ben dikey dikey kesmeye başlıyorum. Böyle dikey dikey konfeti gibi keseceğiz. Bunları. Nereden? Göz kararı biraz yapacağım ben. Şöyle. Biz bunu canlı derste yapmıştık. Ben de sizin de siz, yani sizinle paylaşmak istedim. Kesiyorum iyice. Güzel kestikten sonra herhalde yeter. Şunu da kesmişim. <laughs> Şunu da keseyim, tamam olacak.
Evet. Tamamdır. Evet arkadaşlar, burada bir sürü böyle gazetelerimiz oldu. Aynı konfeti gibi. Hemen bunları kenara koyuyorum. Ve şa kalemimi alıyorum hemen. Ay, tavşan düştü, hemen düzeltelim. Tamam. Arkadaşlar ilk olarak tam şu bitiş noktasının şurası. Kulağının şu tarafı. Bu tarafı hemen tutuyorum. Ve bu tarafa ve bir çizgi atıyorum. Fazla ya da eksik olmasın diye. Şuraya da şöyle bir şey yapıyorum. Ve çizgi atıyorum aynı şuraya. Şöyle gözüküyor mu? Böyle bu boy hayvanımızın boyu olacak. Şimdi yanlama, yanlama çizgilerini koyacağız. Ne diyeyim? Yanlama çizgisi mi diyeyim? Şurası. Şöyle biraz daha geniş yapıyorum ki yani gösterdiğimden biraz daha geniş yaparsanız. Mesela şurada ben buraya yapacağım. Böyle. Bunları geçmeyecek ölçüm. Yani dikeyleme en a. Bu da amma inat etti ha. Hı. Dikeyleme. Im, dikeyleme en az bu kadar olacak. Yanlamada en az bu kadar olacak. Yamuk olsa da bir şey olmaz. En ister ay isterseniz hemen yapıştırmaya başlayalım. Arkadaşlar bu arada görsel sanatlar illa resmi olacağım anlamına gelmiyor. Neyse, konumuz bu değil. Hemen bir tane kağıdımızı alıyoruz. Ardından prizimi, yani yapıştırıcımızı açtık ve şimdi bu, bu birinci şeridim için burayı, ya hep düşer mi bu tavşan ya? Evet arkadaşlar, şimdi kamera da benim için rahat, daha rahat bir por, e, pozisyonu ayarladım. Hem de siz daha rahat görürsünüz diye düşündüm. Hemen arkadaşlar şöyle şuraya yapıştırıcımızı yapıştır konuşamadım yapıştırıcımızı sürdük. Ve birinci kağıdımızı buraya şöylemesine yapıştıracağız. Hemen yapıştırıyorum.
Bura, şu başlangıçlar kısa olabilir çünkü başlangıçlarda nerede başladığınızı görüyorsunuz. Şu kuyruğunda başlıyor. Mesela gide gide buralarda tam şurası olmadı. Şu kadarcık bir pay kaldı. Ama o kadar da değil yani. Umarım demek istediğimizi anlamışsınızdır. Ben de dediğimden çok bir şey anlamadım <laughs> açıkçası. Neyse, devam ediyoruz. Son gaz devam. Bir tane daha eski kağıdım, el işi, el işi de olabilir. İstediğiniz bir kağıt türü. Kağıdımızı yapıştırdık. Böyle böyle bütün kağıtları yapıştıracağız arkadaşlar. Ben yaptım. Çok keyifli oldu. İki derste iki tane çıkardım. Ben flamingo da yaptım. Tavşan da yaptım. Şimdi size tavşan yapmak istedim. Hemen şöyle yine yapıştırıcımızı sürdük. Bunu da yapıştırıyoruz. Arkadaşlar sizi sıkmak istemiyorum. Ben bunların hepsini böyle yapıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, etkinliğimi kolayca bir iki dakikada yapıştırdım. Şimdi tekrar arkasını döndürüyorum ve şimdi bunları, tavşanımızı keseceğiz arkadaşlar. Şöyle güzelce kesiyoruz. Böyle kesip geleyim. Ben sizi sıkmak istemiyorum. Ve pirit gitti. Ve arkadaşlar şimdi döndüreceğim. Bakalım nasıl oldu. Dıdıdım, dıdıdım, dıdıdım. Ve sizinle ilk defa ben de görüyorum ama arkadaşlar yetmemiş ya. Tüh. Neyse. Yetmemiş. Ya ayağı da yetmemiş. Ama bu haksızlık. Birinci denemem daha güzeldi. Siz daha dikkatli olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Bay bay. Bu arada hangisi daha güzel olmuş yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Sonraki videoda bay bay.